Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayvaz Akbacak. yirmi beş yıldır aşçılık ve şeflik sektöründe hizmet etmekteyim. Ben oyuncu olacağım diye evden çıkıp sonra kendimi mutfakta bulan bir bireyim. Yıllardır hem televizyon programları hem de Türk mutfağı ve uluslararası platformlarda milli takımımızı temsilen çok işlere, başarılara imza attık. Bu meslek çok güzel bir meslek. Ben de çok yemek yemeyi sevdiğim için sonra bu sevdiğim yemekleri insanlarla paylaşmak için mutfağa girdim ve severek, sevgiyle yemek yapmanın ne olduğunu hem kendimi geliştirdim hem de çok insan yetiştirdim ve mesleğimi de severek yapmaya devam ediyorum. Biraz kendimden bahsedeyim. yetmiş dokuz doğumlu, Zile Tokatlıyım. İstanbul'a gelip önce bu işe bulaşık yıkayarak başlayıp sonrasında kendimi daha iyi geliştirmek adına bir takım eğitimler alıp ve daha da iyi geliştireyim, daha iyi bir şef olayım adına yabancı şefler ve yurt dışına çıkıp deneyimler ve deneyim sahipleri oldum. Şimdi bu işin biraz da görselliğini, çünkü ben oyuncu olacağım diye evden kaçtım ya, kameradan da uzak durmayayım diye televizyon programları ve birçok hem dizilerde hem programlarda yer aldım. Ve şu an hala ana haber çekimlerinden tutun da birçok kanalda beni görme şansınız olacaktır. Bu işin tek bir sırrı var. Yaptığınız işi sevip başarıya gözlerinizi böyle açıp bakmak ve o hedefi yakalamaya çalışmak. Siz de eğer bunları yapmak istiyorsanız birebir bizimle temasa geçip soru, kafanızdaki o soru işaretleri vardır ya hani hiç soramadığınız ama araştırıp cevabını da bulamadığınız. Hepsini biz size söyleyeceğiz. Çünkü ben e, ilk mutfağa girdiğimde soğan doğramayı dahi bilmiyordum. Ve şimdi büyük yüksek kanallarda çıkıp da yemek anlatan biri olarak şöyle bir baktığımda geçmişe gerçekten film şeridi gibi. Ama ben başardıysam emin olun herkes başarabilir. Evet sevgili arkadaşlar, aşçılık dünyanın en lezzetli ama en zor ama en zevkli mesleğidir. İyi bir aşçı ilk önce temizlik, hijyen ve bakımla başlar. Çünkü siz insanları sağlığıyla oynuyorsunuz, sağlıklı yemek yapmanız lazım. Bir aşçı kendi üst bakımından, görünüşünden, mutfağının temizlik ve hijyeninden sorumlu bir bireydir. İçeriye girdikten sonra artık her şeyi unutup mutlu bir şekilde doğru ürünleri, doğru malzeme, doğru zamanla kullanarak iyi yemekler yapıp bilinmeyen bin ayrı psikolojideki insana yemek beğendiren kişidir. İyi bir aşçı mutluluk hissi veren ve o işi yapan sanatkardır. Çünkü yaptığınız iyi bir lezzetle ve iyi bir yemekle insanların yüzünde gülümseme oluşturabiliyorsanız doğru bir iş yapıyorsunuz. Aşçı demek sadece soğan soyan, patates soyan, ortalığı temizleyen değil, insanları mutlu eden ve sanayileşmemiş ortamlarda gene insan hayali ve insan dokusuyla yemekler yapan ve bu işi severek yapan insanlardır. Çünkü aşçılar gerçekten duygusal insanlardır bu arada. Çünkü direkt gülümseme hissi yaratmak çok zor bir iştir. Yani çok iyi bir gömlek alırsınız, çok iyi bir kıyafet alırsınız, ayakkabı alırsınız. Anlık mutluluklardır. Ama bir yemeğe başlayıp tatlıdaki gülümsemeye kadar sorumlusu sizsiniz. Onun için iyi bir aşçı, iyi bir şef işini severek yapan insanlardır. Bir aşçı mutfakta neler yapar? Bir aşçı mutfağa girdikten sonra ilk önce kontrolü sağlar. Bu uçağın kokpiti gibidir. Bindikten sonra yakıttan misafire, içerideki bütün yolcunun emniyetine kadar nasıl ki her şeyden sorumluysa bir pilot, siz de o akşamki çıkacak olan binlerce kişinin servisinin aksamaması için bütün alandaki her şeyin eksiksiz ve nizami bir şekilde çalışanların ve çalışacak olan arkadaşların yerinde ve doğru bir şekilde mizamplas dediğimiz ön hazırlığın yapılmış olmasını sağlayan ve o akşamı düzgün bir şekilde hiç kimsenin e, mutsuzluğuna bir e, meyil vermeden doğru bir şekilde servis yapıp doğru ürünleri ve sağlıklı bir şekilde insanların yemek yemesini sağlayan kişidir. Çünkü sorumluluğumuz çok büyüktür. İnsan sağlığıyla oynuyoruz. Yapacağınız yanlış bir hata, kendiniz vereceğiniz bir karar ya da yanlış bir karar çoğu insanın bir anda hayatına mal olabilir. Çünkü biliyorsunuz ki en kötü şey beyaz et zehirlenmeleridir vesaire. Bunlar sadece bir örnek. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece gülümseme sebebi olursunuz. Gülümseme sebebi de dünyanın en güzel hediyesi ve en iyi maaşıdır. Çünkü bizler e, yemek yiyen insanların böyle masanın kenarından bakıyoruz bazen. Mutlular mı? Mutlularsa masaya gidip sohbet ediyoruz, o insanlarla konuşuyoruz. O bizim en güzel maaşımızdır. Ama bir insanın morali bozuksa, o yemekten memnun kalmamışsa, emin olun var ya şu an ortalama elli milyar maaş alsanız mutlu olamazsınız. Onun için yapacağınız işin sorumluluğu çok ağırdır. Tabii ki bu ağır sorumluluk işlerde kolay mı zor mu tartışmasına gelince çok basit yöntemlerle işi çözebilirsiniz. Aynı anda on bin kişiye de yemek verebilirsiniz. Aynı anda yirmi bin kişiye de yemek verebilirsiniz. Bunları da yapan iki eli, iki ayağı olan, tek beyni olan bir insandan bahsediyorsunuz. İyi bir koordinasyon sağlayan iyi bir şef. Bunun için bir takım eğitimler gerekebilir. Ama hiç kimse başaramaz diye bir kural yoktur. Hepimiz aynı bedene sahibiz. Sadece kafalarımızı kullanmamız lazım ve soru işaretlerinizi kafanızda bırakmak istemiyorsanız doğru bir yardım almak lazım. Soru cevap, kafanıza takılan her şey. Bunları çözdüğünüz sürece dünyanın en iyi şefi de olabilirsiniz. Olmamaz, olmamak için bir şansınız yok.
Evet, şimdi e, iyi bir yani aşçı olmak için nereden başlamak lazım? Şimdi eskisi gibi değil. E, bu işin okulları var, bölümleri var. Yani turizm otelcilikten başlayıp ya da aşçılık bölümünü tercih edip okuyabilirsiniz. Oradan da başlayabilirsiniz. Okul esnasında karar verme aşamasında iseniz eğer. Bu işi seviyorsunuz. Annenizden yemeklerini yaparken yanında yardım ediyorsunuz. Ya anne ben meslek olarak aşçılığı seçmek istiyorum. İyi bir şef olacağım diyorsanız okul aşamasında bölümünüzü tercih yapabilirsiniz. Ha yok, belli bir yaştasınız, okumamışsınız ya da belli bir e, okul okumuşsunuz ama aşçılık yapmak istiyorsunuz. Burada nereden başlamanız lazım? Şimdi özel okullar var ülkemizde çoğu şekilde. Bütçeniz yetmeyebilir. Bütçeniz yetiyorsa oralardan bir diploma, geçerlilik diploması veriliyor. Onu alabilirsiniz. Orada belli bir sekiz aylık eğitim alabilir. Oradan da başlayabilirsiniz. Ama bütçeniz yok, paranız yok. Ne yapacaksınız? Bu işi de seviyorsunuz. Yapmayacak mısınız? Hayır, yapacaksınız. Gideceksiniz bir yere. Gerekirse stewardlıktan başlayıp önünüze bir harita çizeceksiniz. Ben bir yıl bulaşık yıkayacağım. İkinci yıl soğukçuluk bölümünde çalışacağım. Salata zeytinyağlı yapacağım. Sonrasında kasaphanede çalışacağım. Etleri öğreneceğim. Sonrasında sıcak bölümünde çalışacağım. Sıcak yemekleri ve sosları öğreneceğim. Sonrasında bu işler tabii ki bir yıl aşamasıyla gideceği için bir mutfakta aşçıbaşının yardımcılığını yapacağım. Sonrasında aldığınız deneyimle iyi bir aşçıbaşı olacaksınız. Bu aşamaları neden söylüyorum? Bulaşık bölümündeki arkadaşın işini kontrol etmek için iyi bir şef, bulaşıkhanedeki sorumluluğu bilmek zorundadır. Çünkü orada bulaşıkhanedeki çıkacak bir aksi e, takdirdeki bir bozukluk veya da yanlış bir işlem bilmiyorsanız müdahale edemezsiniz. Bu aynı şekilde sıcak bölümü, soğuk bölümünde de. Siz şimdi şef olmuşsunuz ama zeytinyağlı yapmayı bilmiyorsunuz. Oradaki zeytinyağlı çalışan arkadaşın doğrusuyla bir doğru mu karar vermek lazım, yoksa gerçek doğruyu bilip de müdahale etmek. Onun için her aşamadan geçmek lazım. Yani o elekten iyice süzüle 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 tepeye çıkacaksınız ya da tortulardan kalacaksınız. İyi bir şef olmak istediğinizdeki aşamaların hepsi bir yıl süreci. Bunların hepsinden geçmeniz ve oralarda zaman geçirmeniz lazım. Eti de anlıyor olmanız lazım, soğuğu da, sıcağı da, arada bir pastaneye girip tatlı bölümünde. Çünkü şef bir kaptandır ve o gemiyi yürütecek olan odur. Pastane şefi rahatsızlandı, işe gelmedi, Allah korusun bir şey oldu. O gün insanlar orada tatlı yemeyecek mi? Geçeceksiniz, orada tatlıları yapacaksınız. Zeytinyağlıcı da aynı şekilde hasta olabilir, işe gelmeyebilir. Geçeceksiniz, oradaki koordinasyonu ve oradaki durumu da kurtarmak zorundasınız. Siz kaptansınız. Sizler sadece şef yazıp üniformada öyle bir kural yok.
En alt tabakadan en üst tabakadaki bütün iş alanını çok iyi bilmeniz lazım. Onun için de zaman geçireceğiniz yerler maalesef ki mutfağın her alanı olması lazım. Bir yere tıkanıp da kalmayın. Çünkü bir yere tıkanıp kalırsanız o bölümde uzmanlaşırsınız. elli yaşına gelirsiniz hala zeytinyağlı yaparsınız ama bir pilavı tutturamazsınız. Hayır. Her bölümü öğrenin. Dediğim gibi bu işe başlamak istiyorsanız okul tercih zamanınızsa eğer o yaşlardaysanız mutfak bölümü ya da işte işletme bölümü, bir şekilde turizm, otelcilik bölümünden karar verin. Oradan okudunuz, daha iyi bir eğitim almak istiyorsanız özel okullardan yararlanabilirsiniz. Ama en iyi eğitim almak istiyorsanız yurt dışına mutlaka çıkmanız lazım ki dünya kültürünü öğreneceğiniz tek şey ülkeleri gezerek oradaki coğrafya, oradaki ürünleri ve oradaki şeflerle tanışıp birebir temas halinde olmanız lazım. Bugün dünya mutfağını biliyorum deyip İstanbul dışına çıkmamışsanız kusura bakmayın, birilerinin deniltisiyle ve onların öğretisiyle olan bir mutfağa sahipsiniz. Bu Türk mutfağı için de geçerli. Yöre mutfakları, Ege, Akdeniz, Orta, Anadolu, her yerin farklı güzelliği ve her yerin farklı lezzetleri var. Bunları birebir keşfetmeniz lazım ve her zaman araştırmacı bir aşçı ya da çok iyi araştırmacı bir şef olmanız lazım. Şimdi aşçılık yapacak olan arkadaşların tabii ki her meslekte olduğu gibi ahlaklı olması, kararlı olması, lider ruhlu olması ve kendinden emin, güçlü insanlar olması lazım. Çok böyle duygusal, çok böyle mıy mıy, her şeye kırılan, her şeye üzülen, canı sıkıldığında işe gelmeyen, morali bozulduğunda, sevgilisinden ayrıldığında mutfağa gelmeyen insanlar hiçbir zaman aşçı olamazlar. Çünkü bizlerin bir sorumlulukları var. Bizler belli sürelerde o insanların yemeğini, o insanların servisini yapmak zorundayız. Allah korusun cenazemiz dahi olsa cenazeyi defnettikten sonra mutfağa gelip yüzümüzü güldürerekten o işi yapmak zorundayız. Çünkü bu her meslekte böyledir. İşine ve mesleğine sadık olan insanlar başarılı liderler olurlar sonrasında. Onun için sağlıklı, kararlı, kesinlikle lider ruhlu ve kendinden emin, pes etmeyen, çok duygusal olmayan ve kesinlikle birazcık da kafada noksanlık olan insanlar iyi şef olurlar. Çünkü akıllı insanlar bu işi yapmazlar. Ama deli insanlar biliyorsunuz ki en çılgın hedeflere koşan insanlar. Ben, ben kendimden söyleyeyim, uzayda yemek yapmak en büyük hayalim. O boşlukta düşünsene domatesleri, sarımsakları kapmaya ve onları doğramaya çalıştığımı. İşte bu hayaldir ama bir gün gerçek olabilir. Hayalleriniz ve hedefleriniz olması lazım. Ben sadece bu işi yapayım, emekli olayım diye yapacaksanız mutfağa sakın girmeyin, kevgiri kafanıza yersiniz. Ama yok, ben bu işte gerçekten hem topluma hem de çevreme hem de insanlara bir şeyler öğretip eserler bırakacağım diyorsanız kesinlikle iyi bir şef olursunuz. Şef olmak öyle kolay değil.
Evet arkadaşlar, aşçılık ya da şeflik ya da turizm sektöründeki keyifli alanları da var, zor yönleri de var. Önce zorlardan başlayalım ki sonra bir gözünüz korksun ama bir de keyifli kısımlarını sonradan anlatalım. Zor yönleri. Bir kere tatiliniz ve en güzel tatil yaptığınız dönemlerde siz mutfaklarda olursunuz. Çünkü hizmet sektöründe her zaman biz hizmet ederiz. Yani her yer tatil olmuştur, kamu kurumları vesaire. Ama sizler restoranlar ve işletme, oteller dolu olacağı için sizler mutfakta çalışıyor olacaksınız. Bunları düşünün. Sevgiliniz her istediğinde bir yere gitmek istediğinde aa, o gün iş olacak, banket olacak, grup yemeği olacak ya da restoran full çekecek. Siz mutfakta olacaksınız. Ama bir sıkıntısı olduğunda her zaman izin alabileceğiniz bir yer değil. İşe gelmeme gibi şansı olabileceğiniz, bahane üreteceğiniz bir e, sektör de değil. Çünkü hepinizin sorumlulukları var. Orada olmak zorundasınız. Çok ciddi durumlar olmadığı sürece. Bunlar zor kısımları aşçılığın. Ama bir de güzel yanları var ki bir kere kraldan önce ilk yemeği kim tadar? Tabii ki şefler ve aşçılar tadar. Bundan iyi bir şey var mı sizce? Kral yememiş daha, siz tadına bakabiliyorsunuz. Ve maaş şeyine baktığınız zaman gerçekten ülkemizde profesörlerden daha çok maaş alan aşçılardır. Hani eğitimi az olmasına rağmen ve sektörün çok ciddi popüler bir sektör olmasından dolayı çok ciddi paralar kazanabilirsiniz. Bir, ikincisi insanlar içerisinde sayıl, sayılan bir e, sıfatınız oluşuyor. Bugün Fransa'da yani başbakan bile bir şefle konuşurken ceketini düğmeliyor, yani kapatıyor. Elini sıkıyor. Siz bir cumhurbaşkanının elini sıkabilirsiniz. Bir başbakanın elini sıkabilirsiniz. Ona bir güzel yemek yaptığınızda masasına gidebilirsiniz. Ama öbür meslek dallarına baktığınızda bir cumhurbaşkanının masasına gidebilecek meslek dallarındaki hani gitme şansınız daha az. Ama turizm sektöründe ve restorançılıkta, otelcilikte bunlar daha yakın. Çünkü en güzel sohbetler, en güzel duygular, en güzel birleşiler yemek sofralarında olur. Siz de o işi yapıyorsunuz. Maaş konusunu söyledik. İyi maaşlar kazanabilirsiniz. Sayılan bir insan olabilirsiniz. E, televizyon programları yaptığınızda yemek yapan erkek olaraktan çok daha tutulan bir ve aranan bir model olursunuz. E siz de bunun e, ikincisi hani yemek kısmından söyledik. Bir kere herkesten önce her şeyi yiyebiliyorsunuz. Maaşı iyi alıyorsunuz. Toplumda sayılıyorsunuz. E daha ne olsun yani? Dünyada zaten çalıştığımız şey ne yani? Çok para kazanalım, çok yiyelim, çok gezelim. Şimdi her şeyi yaptınız. Eğitimler alındı, belli bir aşamaya geldiniz ama bu işle ilgili neler yapıp da nasıl bir yerlere gelmeniz lazım? Bizim ülkemizden bahsedeyim. Bir kere ikili ilişkiler çok önemli. İyi şefler, tanınmış şefler ya da bu işin duayenleri insanlarla bir şekilde temasa geçmeniz lazım. Bu da artık çok basit ve kolay oldu. Çünkü herkesin bir sosyal medyası var. Oradan ulaşabilirsiniz. Ya da bir şekilde Çalıştığı yere gidip ben bu işi çok seviyorum, çok, çok da iyi yapmak istiyorum, bir yerlere gelmek istiyorum, sizin gibi olacağım gibi etkileyici cümlelerle o insanınla temas haline geçin. Sonrasında aşçıların bir artık topluluk alanları, dernekler, federasyonlar var. Oralara mutlaka üye olun. Oralardan artık insanlarla tanışıp kendinize bir bu camia içerisinde çevre yaratmanız lazım. Çünkü bu işler biraz fısıltı gazetesiyle e, oluyor. Bir yerde biri lazım olduğunda biz işte ilk önce arkadaşımızı arıyoruz. Diyoruz ki işte Ahmet Usta, Mehmet Usta bana bir soğukçu lazım, sıcakçı lazım. O insanı nereden bulabilirim? Ya da elinin altında boşta biri varsa bana yönlendir gibi ikili temaslarda daha hızlı yol ilerliyorsunuz. Ama şimdi tabii ki kimseyi tanımıyorsunuz. E, bir yere de giremeyecek misiniz? Tabii ki gireceksiniz. Ne yapacaksınız? Bir yerden otellerde bir şekilde gidip mutfak bölümüne ben burada çalışmak istiyorum gibi şansınızı zorlayacaksınız. Onun da dışında artık Facebook sayfalarında ya da Instagram sayfalarında iş ilanları var. Kendi sektörünüzle ilgili. Oraları çok iyi takip edeceksiniz. Kariyer nokta net'ten bakacaksınız ve oradan bir şekilde bir yere ulaşacaksınız. Ama dediğim gibi sektör içerisinde kesinlikle kendinize bir house sistemi oluşturup insanlarla temas haline geçmeniz lazım. Şimdi bu e, mesleğe başladınız, hemen ünlü olmak mı, hemen çok para kazanmak mı, hemen iyi bir şef olmak mı? Hepsinin bir süreci var. Bu işte tabii ki belli bir seviyede başladığınız için belli bir sorumlulukta, belli bir meslekte ve belli bir maaşta başlıyorsunuz. İyi bir usta, iyi bir şef olmanız için, yani iyi bir ustalık için kesinlikle mutfakta beş yılınızın geçmesi lazım. Çünkü artık bilgi birikimiyle, kontrolle ve orayın, e, oradaki olayın hakimiyetiyle siz iyi bir usta kıvamına geliyorsunuz. Şu an günümüz ortalamasında da iyi bir ustanın maaşı beş bin liranın altında değil. beş bin lira da güzel bir rakam. Yani ülkemizdeki geçim, orta halli bir geçim için. Çünkü okuyup da e, doktor olsanız üç bin lira veya da dört bin lira maaş alınıyor yani benim bildiğim kadarıyla. Yani kıyaslamaya baktığınız zaman iyi bir usta olduğunuzda bir doktor kadar maaş alıyorsunuz. Tabii ki bununla sınırlı değil. Ustalığı da geçtiniz ve mutfakta artık bir on yılı devirdiniz ve artık bu işin meyvelerini toplamak e, lazım. Ve siz on yıl geçirdikten sonra tabii ki bu aşamada kararlı ve iyi bir araştırmacı olup iyi bir bilgi birikiminiz varsa bunları söylüyorum. on yıldan sonra hani günümüz ortalamasında on binin altında maaş almıyorsunuz ve on bin lira da Türkiye şartlarında gerçekten sizi güle oynaya geçim, e, geçiminizi sağlayacak ve bütün ihtiyaçlarınızı giderecek bir maaştır. Onun için e, ilk hedefinizde beş yıl sonrasında daha iyi şartlarda daha iyi paralar kazanayım istiyorsanız on yıl gibi bir sürede kendinize yaptığınız yatırımla çok güzel maaşlar kazanıp belki çok farklı alanlara yükselebilirsiniz.
Tabii ki herkes şef olabilir, aşçı olabilir, iyi bir işletmeci olabilir, müdür olabilir. Şimdi toplumda standart olmak mı, herkesle aynı olmak mı, yoksa zıt olup kenarda ama aynı eşit seviyede olmak mı? Şimdi kendinizi farklı hissettirmek ya da farklı bir çizgi olmasını istiyorsanız ya da farklı bir başarılı olma kesinlikle oradan sıyrılıp aradan farklı gözükmek, farklı yemek yapmak, farklı bir anlayış, neye sayıyorsanız standartın dışında olmanız lazım. Birazcık farklı düşünmeniz lazım. Millet A ise B ise siz C'yi D'yi de ekleyerekten bir takım kendinize çizgi yaratmanız lazım. Bu her sektörde vardır ama mutfakta sınırları zorlamadığınız sürece standart olursunuz. Siz kendinize bir çizgi yaratın. Bakın ben renkli kıyafet giyiyorum, renkli gözlük takıyorum ve yemeklerim böyle farklı alanlarda farklı isimler kullanıyorum. O benim farkım. Siz de kendinizi farklı hissetmek istiyorsanız kesinlikle bir çizgi belirleyeceksiniz. Herkes ızgara yapar, siz buğda pişirin. Herkes maydanoz koyar, siz dereotu koyun. Millet kenarına tabağın pul biber kekik atar, siz hiçbir şey yapmayın. Ama kesinlikle bakıldığında o kişiye ait olduğunun imzası olan bir çalışma yapmak zorundasınız. Yoksa standart olursunuz ve standart aşçı, standart şef, standart yemek, standartların içerisinde kalırsınız. Ama Ayvaz şef olmak istiyorsanız ya da Ayvaz şef denildiğinde bu adam niye Ayvaz şef? Yaptığı yemekle, giydiği kıyafetle, duruşuyla, taktığı küpeyle, her neye sayıyorsanız öbür şeflerden ayıran bir çizgi var ortada. Sizin de kendinizce bir çizgi bulmanız lazım. Bu A'dır, B'dir. Tamamen sizin kendi zaten karakteriniz içerisinde, mutfaktaki davranışınız, tabağa bakış açınız. İnsanlar tabağa nasıl bakıyorsa öyle görür. Bu bir tablo gibidir. Siz tabağa nasıl bakıp da nasıl yemek yapmak istiyorsanız içinizdeki o özgür ruhu mesleğinize yansıtmanız lazım. Ki standart bozan bir duruşunuz olması lazım. Yoksa standart olursunuz. Ama standartın dışında olmak derken tabii ki kuralların dışına çıkmak değildir. Bugün naneli bir et yemeği iyi olmaz. Bunu da biliyor olmak lazım. Ama farklı alanda daha biraz daha yani kırmanız lazım bir takım şeyleri. Başta bir şey söylemiştik. Kafada tahtanın biri eksik olacak diye. İşte onu mesleki ve mutfaktaki meslekle birleştirirseniz emin olun ki standartın dışında olacaksınız. Ama kesinlikle kullanacağınız malzemeyi ve oradaki kullandığınız platformu normalinin dışında çıkıp da çılgınlık yapmak değil. Çünkü toplumun ve bir takım topluluğun sevebileceği bir şeyi yaptığınız zaman ve biraz da farklı yaptığınız zaman çılgın olursunuz. Yani zıttını yapayım derken yenilmeyecek bir yemek de yapmamanız lazım. Evet, bu kadar videoyu izlediniz. Sizin de hayalinizde iyi bir şef, iyi bir aşçı olmak varsa bir dahaki bölümde canlı buluşmaya ne dersiniz?